İnsanların Allah'a inanmamasına kafa takmak çok tehlikeli bir hareket olur. Çünkü bak Allah diyor ki bak yapayalnız karşıma geleceksiniz diyor.
Evet.
Yani orada bir sır var. Ya insanlar bize ne kardeşim adamın iman edemesi yani. Yani mesela koyunlar da iman etmiyor. E biz koyunlardan etkilenemeyiz ki yani. Değil mi? Yani bak bu kadar koyun sürüsü var, etkilenmiyor bizde. Ne konumdayız acaba falan diyemeyiz, demeyiz yani. Allah bizi insan olarak yaratmış. Şuurumuz açık. Benim gördüğüm yani bu bilgisayarlar şu bu falan. Yani olayın hiçbir açıklaması yok. Çok net Allah'ın varlığı. Ama yani acayip net. Ama bir insan diyebiliyorsa yani bu bilgisayar tesadüfen oldu falan, o zaman zaten o beyin iptal olmuştur. Çok açık sarih. Beynin içinde bunları gösterten güç kayıtsız şartsız var. Ama belki ahirete inanmıyor olabilir adam, ayrı mesele. Ama Allah'ın varlığı çok aşikar. E, o zaman da biraz kafasını düşünmesi lazım. Yani bu kadar ince ince harflere varıncaya kadar. Mesela bak diş ağrısı için ilaç, saç için şampuan, tırnağını kesmek için tırnak makası, her şeyi yaratmış Allah. Şimdi bu uzaya da baktığımızda uçsuz bucaksız. E, bu kadar sonsuz aklın sahibinin insanları yaratıp sonunda yok etmesini hiçbir mantığı olmamış oluyor. Haşa. Allah'a noksaniyetlik e, izafe etmek olur. E, bize akıl veren olduğuna göre biz şu kadarcık aklımızla sonsuzluğun gerektiğini anlıyorsak Allah bizden çok daha iyi bilir. Kıyas olmaz yani. Ki o aklı da bize veren Allah. Din yanlış anlatılıyor. Ee, çok korkunç, içinden çıkılmaz bir sistem olarak anlatılıyor. Biz Allah'a şükür İslam'ın aydınlık yüzü olarak şeytanın oyununu bozduk. Yoksa bu İslamofobi bütün Müslümanları yok edecek bir sistem. Adamlar, biz haklıyız diyor. Kadınlara uygulamalar görüyorsunuz. Kendi aralarındaki uygulamaları görüyorsunuz. Bunların öldürülmesi gerekir diyorlar. Ama bizi görünce, gerçek İslam'ın cennet gibi olduğunu görünce bütün iddiaları yok oluyor.
Gelenekçi İslam neleri yasaklıyor? Onların bir listesini çıkaralım. Yani helal olduğu halde neleri yasak etmiş? Yani kadınlara yaptıkları zulmü ve rakamla bir, iki, üç diyor vesaire. Bunu kitap haline getirelim. Daha önceki çalışmaları siz bana getirin. Ben bir yorumluyum. Siz de o redaktöre mi gönderiyorsunuz? Dedektör mü artık kimse? İlgilensin.
İnşallah.
Her türlü bilgiyi siz bana getirin. Ben onu yorumlayayım. Çok kolay bir kitap olur bu. Ya P K K sempatizanları bile bir tek bizi izliyorlar. H D P'liler de bir tek bizi izliyor. Yani o kadar korkunç bir din gösteriyorlar ki. Yaşamak mümkün değil. Düşünecek de durum yok yani. Ne kadar korkunç şey varsa bir araya getirmişler. Kur'an'a uygun olan kısımları tenzih ediyorum. Allah aşkıyla deli gibi sevdiğim biricik hocam diyor. Bayan arkadaşlarımızın son iki gündür yaptıkları yayınları zevkle izledik. Böyle kaliteli, bilgili ve güzel insanların dilinden İslam'ın anlatılması müthiş bir olay. Dünyada yok böyle bir olay. Tek böyle bir olay varsa söylesinler. Başka yok. İslam dünyasında hiç rastlanmayan bir görüntü. Doğru. O da bir fevkaladelik. Dediğiniz gibi gerçekten de siz ve arkadaşlarınız İslam'ın aydınlık, modern yüzüsünüz. Biz olmasak mahvederler. Allah esirgesin. Biz ve bir kısım kardeşlerimiz. Bizim modernliğimize birçok kişi karşıydı. Ama adım adım hepsi bizim modernliğimize geldiler. Fethullah Hoca cemaati akıl almaz değişti. Nereden nereye geldiler? Diğer cemaatlerde de bu açık açık görülüyor. Mesela AK Parti'de Saadet zihniyetinden AK Parti zihniyetine geldiler. Ama bu bir ara aşama. Şimdi bir arama aşama daha geçirecekler. Daha modern, tam Kur'an Müslümanlığı çizgisine girecekler.